Merhabalar sevgili boğalar. Efendim Mayıs ayını konuşuyoruz. Mayıs ayı biraz hareketli bir ay. Yani gezegenler yer değiştiriyor, işte efendim bir dolunayımız oluyor, bir yeni ayımız oluyor. Efendim bir sürü şey ama siz bu konuşmaları istemediğiniz için videoyu da kısa tutmak adına size son işte efendim son noktaları söylüyorum. Neticeleri söylemek istiyorum. Çünkü siz öyle seviyorsunuz. Sevgili burçtaşlarım, dünyayı güzelleştiren güzel insanlar. Efendim ayın ilk yarısı bazı engeller ve sıkıntılar yaşanabilir. Ancak ikinci yarıda yani sıkıldığınız, üzüldüğünüz, sizi sıkan, baskı yapan, boğan ne varsa inanın ki bunları telafi edeceksiniz. Şimdi bu yorgunluklar, aksilikler efendim karelerden, Mars ve Satürn'ün kareleri rahatsız edebilir. Mars ve Satürn'ün kareleri var. Şimdi maneviyat, özgüven gerileyebilir. Ayın 13'üne kadar bu böyle devam eder. Hani bazı şeylere sıkılabilirsiniz, bazı haberlere üzülebilirsiniz, işte bazı da ama çok ama çok mu mesela Nisan ayından daha iyi diyebilirim. Ama 13'üne kadar böyle. Daha sonra hiç moralinizi bozmayın. Her şeyin üstesinden geleceksiniz. Şimdi boğaların zaten kaderde bir şeyleri vardır. Bunu her zaman söylerim. Hani bir şeyleri bozarlar tekrardan yapabilmek için, yapmak için. Hani göstermek için bakın ben tekrardan yeni baştan kendimi yarattım. Küllerimden doğdum. Bu onun hem kaderinde var hem fıtratında var efendim. Bunu yapabiliyor. Şimdi ayın 13'ünden sonra asla üzüldüğünüze değmez. Bu yüzden üzülmeyin. Bu sefer üzüldüğünüze üzülürsünüz. Ay keşke üzülmeseydim, ne kadar da güzel oldu her şey diyebilirsiniz. İkinci yarı neredeyse tüm engeller kalkıyor. Yarım kalan işler tamamlanıyor. Her yere yetişebiliyorsunuz ve sorunlara çareler bulabiliyorsunuz ve radikal kararlar vereceksiniz. Efendim ters düştüğünüz kişileri, kurumları, toplulukları terk edeceksiniz. Yani onların da yerini değiştiriyorsunuz. Bakın çok önemli. Hani yerini başkalarıyla değiştiriyorsunuz. Boğalarda bakın bu da vardır. Bitti mi biter. Ya hep ya hiç. Şimdi ya da siz terk ediyorsunuz durumu, konumu.
Artık hikayenize göre ya birilerini bırakacaksınız ya kendiniz bırakıp gidiyorsunuz. Ama bu kimle neyle bunu siz kendi hayatınızın gidişatına bağlı bir şey. Belki bir iş arkadaşı veya işteki üstlerinizle ters düşebilirsiniz. Anlaşmazlıklar olabilir. Bakın efendim, hakkınızı alabilirler. Çalınabilirsiniz. Dikkat edin. Pazarlıklarda çok dikkatli olmalısınız. Özellikle 3. devre boğalar yenilik ve yeni mekan, işi taşıma veya istifa etme veya ayrılma. Şimdi üstlerinizle ters düşerseniz ayrılırsınız. Şimdi Uranüs daha çok bunu yapabilir. Bunu günlük videolarımda birkaç gündür zaten söylüyorum. Dikkat edin sevgili boğalar. Bu Uranüs'ün sürpriz azılı, hani ben bu düzeni yıkacağım, ben bu eski düzeni istemiyorum mu hikayesine sakın kapılmayın. Boğalarda da biraz şeylik vardır yani, hani tamam onlar beni istemiyorsa ben onları hiç istemiyorum gibi bir modda olurlar her zaman. Yani gurur meselesi yapabilirler ve işinizi bozabilirsiniz, eşinizi bozabilirsiniz, evinizi yıkabilirsiniz. Yani çok fazla şey olabilir. Dikkat edin. Yani karelerden öyle etkileneceksiniz çünkü. Ne dedik? Mars ve Satürn'ün kareleri. Şimdi bakın ikisi de iyicil gezegen değil. İkisi de sorun yaratır, problem yaratır, ayrılık yapar, daraltır, boğar, sıkar, o deriz. Böyle bir şey. Şimdi burada çok dikkat ediyoruz buna. Ama ikinci yarıda genel anlamda rahatlama var. Rahatlama ve ifade özgürlüğü. Şayet bir sanatçısınız veya bir siyasetçisiniz, kamuya seslenen birisiyseniz çok etkili olacaksınız. Efendim inşallah bilim dalında birisisinizdir. İnşallah bir tıp insanısınız. Şu ismi lazım değil koronaya da Allah'ım yarabbi bir çare bulursunuz da dünya rahatlar, siz de dünyayı güzelleştirmiş olursunuz sevgili burçtaşlarım. Efendim şimdi bankacı, siyaset benzeri konular, maddeyle ilgili konular. Aman sakın ha hayal etmeyin bu. Bu ay ortasından sonuna kadar hayal yasak boğalara. Sadece gerçekçi olun. Hani ne dedik? Çalınabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Bir şey satarlar size ama o şey yoktur. Çok dikkat edin. Efendim şayet buna benzer sorunlarınız varsa 14'ünden sonra 14'ünü ben sevmem, bunu da biliyorsunuz. 15'inden sonra başlayabilirsiniz. Merkür çok iyi etkiler yollar. Zaten Merkür sizin mal burcunuz, yani madde burcunuz, para burcunuz. 17'sinden sonra çok güzel etkiler yollayacak. Mal gezegeni bu. Çok iyi fırsatlar gelebilir önünüze. Sürpriz biçimde. Şimdi Venüs de ikizlerde. İkizler de sizin mal eviniz. Bakın yani 14'ü 15'inden sonra 14'ünde hiçbir işe başlamayın. Gerçekten bu 14 sayısı güzel değil. Çünkü başlanan her şey boşa düşüyor daha sonra. İlerlemiyor. Olmuyor yani. Olmuyor. Numerolojiye göre olmuyor. Şimdi 15'inden sonra gerçekten güzel fırsatlar önünüze gelirse, maddi fırsatlar, kazanç yapabileceğiniz fırsatlar, mallar, yatırımlar gelirse fırsat niteliğinde gayet iyi düşünün. Alım, satım, kredi, banka, özel fırsatlar var. Yani bunların hepsinde kredi alabilirsiniz, mal alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. Çok çok güzel. Gelelim duygusal hayatta ilk yarıda eşle sevgiliyle tartışmalar, yandım ben. Tartışmalara dikkat edin efendim. İnat edip yükselmeyin. Alttan almaya çalışın. Daha geçiştirmeye çalışın. Ama alttan almama, geçiştirmeme gibi bir durum olabilir ve bu da olayların büyümesine daha fazla sebep olabilir. Unutmayın, Uranüs burcunuzda eski düzeni her zaman yıkmak ister. Sakın bunu unutmayın. Eşinizle, işinizle, okulunuzla, evinizle, yani durduk yerde ay bu ev beni bastı artık istemiyorum gibi bir şey olabilir. Sakın bunu yapmayın. İyi düşünün efendim. Yani Uranüs'ün etkisindeyim diye düşünün. Şimdi burada efendim yine bekarlar için belki ikinci devre, özellikle ikinci devrede doğan boğalar için belki bir kavuşma, bir buluşma konuşulur ama gerçekleşmez. Bugünlerde gerçekleşmemesi de normal bir şey zaten. Ama kaderinizde de zaten gerçekleşmeyebilir. Yani gerçekleşecek bir şey olsa da bu buluşma iptal olabilir. Şimdi önemli olan her konuda ikinci yarı çok önemli ve çok verimli. Ne yapıyoruz? 13'üne kadar sabrediyoruz. 13'ünden sonra da tüm işlere girişiyoruz. Şimdi efendim burada ne yazmışım biliyor musunuz? Dikkat. Dikkat yazmışım.
3 tane de ünlem. Macera yasak. İllegal ilişkiler yasak. Sırlarınızı kimse öğrenmesin, bilmesin yasak. Yani gerçekten büyük mahcubiyet duyabilirsiniz. Şimdi iltifatlara her zaman boğalarda belli bir çekicilik, bir şey vardır. Venüs gezegenleri olduğu için. Efendim fazla iltifat edilir. Fazla iltifat edebilirler bu süreçte. Bu ikinci yarıda. Ve siz kıskanılabilirsiniz. Ve bu kıskanan insanlar size olumsuz şeyler, olumsuz sözler arkanızdan söyleyebilirler. Yani iftiralara maruz kalabilirsiniz. Çok ama çok dikkat edin. Çok beğenileceksiniz. Güzel sözler duyacaksınız. Ancak bu konuşmalar, komplimanlar sizi zor durumda bırakabilir. Özellikle de bu iltifatları yapanlar efendim mesela evli birisi ise, mesela bağlı birisi ise veya işte birlikte olmamanız gereken, bu sözleri duymamanız gereken birisi ise lütfen çok dikkatli olun. Efendim Allah'a emanet olun. Haziran ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.